Evet. Yani 6'da kalkıyorum ben zaten.
Altı biraz erken değil mi efendim?
Onda uyuyorum artık. Onda uyuyup 6'da kalkıyorum. 6.30'da 1-1,5 saatlik spor yapıyorum.
Koşu mu yapıyorsun? Yürüyüş mü yoksa ağırlık çalıştığınız oluyor mu?
Bir sürü var. Stretching var. Bir yoga çeşidi var. Shadow yoga gibi onu yapıyorum. Sonra ağırlıklarla çalışıyorum falan. Böyle
Ama belli bir rutinde gidiyor olması siz aslında birçok şeyden çok çabuk sıkılan bir karakteristik bir özelliğe sahipsiniz.
sporu çok seviyorum ben artık.
Sıkılıyor musunuz? Öyle mi?
Artık.
Alıştınız, hayatınızın bir parçası oldu sanırım.
Aynen. Ya spor yaptığım günler kendimi çok iyi hissediyorum. Yani resmen yani öyle bir rutinle başlayınca güne çok güzel geçiyor her şey. Bugün kendimi hem öyle hem gurur duyuyor insan kendisi.
Daha enerjik hissediyorsunuz sanırım.
Altıda kalkarken hemen spor mu yapıyorsunuz efendim? Yoksa?
Altıda kalkıp hemen 6.30'da başlıyorum spora. İşte 7.30-8'e kadar spor yapıyorum. Ondan sonra benim, siz biliyorsunuzdur zaten, Cihangir kafeleri rutinim başlıyor.
Evet.
8 gibi, 8.30 gibi kafeye gidiyorum. Ondan sonra da biraz çalışıyorum.
Gece hayatı tamamen bitirdiniz mi gece hayatını?
Yarın akşam çıkacağım ama kısa tutarım. Gece hayatını pek sevmiyorum artık ben.
Sevmiyorsunuz değil mi?
Yani bir saatliğine uğruyorum bir yerlere.
Sıkıldınız mı artık, sıkıcı mı yoksa?
Şeyi bu tür gündüzü yaşamaya karar verince yani gece uyku daha güzel oluyor benim için. Erkenden kalkıyorum yani.
Eğlence anlayışı da değişti diyorlar bir yandan da. Daha gençler gece hayatında daha fazla şu an aktif rol oynuyor.
Tabii ki her zaman olduğu gibi.
Onlarla örtüşüyor mu bir yandan da sizlerin eğlence anlayışı?
Her zaman olduğu gibi yani onlar eğleniyorlar.
Benlik değil artık diyorsunuz böyle.
Yani ben artık kendimi gündüze verdim. Gece hayatına bıraktım.
Bir de parmağınızda bir yüzük gördük herhalde,
Ha, bu şey ya.
aksesuar olarak mı taktınız?
Aynen. Herkes beni yıllardır evlendirme, aşk peşinde falan. Yani son 30 senedir.
Tamamen bitti mi sizin için? Yani şey, evlilik olayı kapan.
Yani ben tabii ki yani şey yaptım ben evlilik, çocuk da yaptım zaten. Bu görevimi savdım. Artık müzmin bekar olarak devam etmeyi düşünüyorum.
Hayatınızda böyle ciddi düşündüğünüz veyahut da
Ha, yok yani bu yaştan sonra çok mantıklı gelmiyor bana. Yani başkaları yapsınlar ama benim için
uzun ilişkilere pek sıcak bakmıyorsunuz galiba yoksa?
yani ben ilişkiye sıcak bakmıyorum uzununa kısasına.
Evet.
Artık yani yılların vermiş olduğu o şeyle mi, dolgunlukla mı diyebiliriz acaba? Doğru cümle olur mu?
Onunla ilgili değil, yaşla ilgili bir şey.
Yani
Yeter artık diyorsunuz.
yeter artık o işler. Görüşürüz.
Abi son olarak son dönemde oyuncuların işte oyunculuk kutsaldır tartışması var. Şarkıcılık da kutsal mıdır diye sormak istiyoruz.
Ya biz altı üstü şarkıcıyız. Neresi kutsal olacak canım? İnsanları eğlendiriyoruz işte. Sahneye çıkıp insanlara 2 saat boyunca gündelik hayatlarında ki dertlerden uzaklaştıran, bizleri birer showman gibi düşünmeleri gerekiyor insanlar. Yani şarkıcılık kutsal falan değil.
Diyor.
Abartmamak mı lazım?
Yani şarkıcılık işte insanı eğlendirme. Pek de önemli bir iş yapmıyoruz biz.
Sizin bir kendinizle rol alacağınız bir sinema filmiyle ilgili bir haberler çıktı. Arabesk bir sanatçıyı canlandıracağını söylendi.
Evet, yani o uzayabilir o.
Bıyıklı bir arabesk sanatçıyı.
Çünkü ön çalışmaya çok önem veriliyor. Ama zaten rolü de ben istedim. Daha doğrusu rolümü değiştirttim o senaryoda. Bir arabesk şarkıcısını oynamak isterim dedim. Benim için artık pop veya rock söylemek hiç çekici değil ama Müslüm abiyle çok iyi bir ilişkimiz var bizim, Müslüm Baba'yla.
Evet.
Selami abiyle de çok severiz birbirimizi. Selami Şahin falan. Yani ben eğer öyle bir rolde oynayacaksam dedim onlara, gelin ben arabesk söyleyeyim de benim için yani güzel bir deneyim olsun. Şarkılara baktım falan. Yani eğer olursa, çünkü bu tip projeler var. Bir yerinde kesilebiliyor. Olursa bir arabesk sanatçısını oynamak istiyorum. Ben fena da söylemem arabesk bu arada. İnsanlar tahmin etmeyecektir ve severim de arabesk müziği. E, işte inşallah olur. Film olursa.
Müslüm Gürses'i yaptığınız düetten sonra bambaşka bir kitle de bir yandan da sizi inanılmaz derecede benimsedi ve sevdi diyebilir miyiz? Ondan sonra bazı şeyler değişti mi acaba müzik anlayışınız açısından veya insanların bakış açısı?
Yok, benim açımdan değişmedi. Ben arabeski ya, profesyonel olmadan evvel de sever sayardım. Müslüm abiyi de, Müslüm Baba'yı çok severdim hatta daha albümlerim çıkmadan evvel. Ondan sonra yani ben işte Orhan abiyle, Orhan Baba'yla da tanışıklığım var. Selami abiyle özel bir dostluğum var. Beraber film de çektik. Hatta geçen hafta Selami abiyleydim falan. Yani ben arabeske çok uzak birisi değilim zaten. Yani şimdiye kadar yapmadım ama bu film olursa güzel güzel söylemek isterim.
Tam kesin olarak netleşmiş bir proje yok galiba, değil mi?
Senaryo yazılıyor fakat sonrasında değişiklikler oluyor.
Hı.
Bazen ileriye atılıyor bu işler.
Peki isim belli mi yoksa?
İsmi belli değil. Şu anda kodla ilerliyor.
Evet. Hı hı.
Ama olursa benim için çok eğlenceli bir proje olacak. Ben oyunculuğu falan sevmiyorum aslında. Zaten ben iyi oyuncu falan da değilim. Hatta ben kötü oyuncu bile değilim diyorum herkese.
Karakter mi daha çok? Estağfurullah efendim.
<laughs> Kötü oyuncu bile değilim diyorum herkese. Ama bana çok teklif geliyor. Önce reddediyorum, sonra beni kandırıyorlar. Bu projede öyle oldu. Bakalım olursa.
Bir de mutlu musunuz efendim hayattan?
Hayırlısı olsun efendim.
Vallahi spor yapınca mutluyum. Bir de şu 2 ay çok yoğun çalışmayacağım. Aslında kendimi biraz daha fazla spora vermeyi düşünüyorum. Boş zamanımı değerlendireceğim. Ama o boş zamanımı boş boş durarak değerlendireceğim. Çalışmayacağım.
Tamam efendim.
Çok teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Saygılar.
Teşekkürler.